Ben Monem arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aptallık testi yapacağız arkadaşlar. Bakalım <laughs> aptal mıyız, zeki miyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hadi başlayalım arkadaşlar. Siz de benimle beraber bilmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, on saniye süremiz var arkadaşlar soruya.
İlk soru. Bir çiftçinin on yedi keçisi vardı.
Evet, başlayalım.
Sürüde salgın hastalık oldu. Keçilerden dokuzu ağır hastalandı.
Evet.
Diğerleri öldü. Şu anda çiftçinin kaç keçisi var? on saniyeniz var.
Bu mu? Doğru cevap dokuz. Kolay başladık. dokuz.
Doğru cevap dokuz olacak. dokuz keçi ağır hasta ve sekiz keçi ölmüştür.
Yes. Evet. Doğru cevabı verdik.
Bu resimde kırmızı oka doğru giden numaralı bir çizgi var. on saniyede bulabilecek misiniz?
O hemen manyak gözlerim var abi. Evet. Söyleyeyim mi? üç.
Diğerlerinden kolay bu sorunun doğru cevabı üç.
Evet. üç. Evet.
Bu resme baktığında kaç tane insan figürü görüyorsun? on saniyeniz başlamıştır.
Kaç tane? Çabuk. Şu anda bir, burada iki, orada üç, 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 üç. üç tane bulabiliyorum. üç, üç başka yok.
Doğru cevap iki. Birincisi balık tutmaya çalışan bir balıkçı, ikincisi de taşlardan oluşan bir kadın figürü.
Hayır yalan bak arkadaşlar. Orada şey, orada bir tane şey var ya. Adamın arkasında bir tane ağaç var, tamam mı? O ağaçta böyle bir tane insan var. O insanda bakın elleri böyle elini bir tane uzatmış, gösteremiyorum. Oradan bakabilirsiniz. üç ya. Bilmiyorum.
Bu ilginç resimde oldukça başarılı bir şekilde insanlar gizlenmiş. Kimi bir bütün olarak, kimi de sadece silüet olarak görülüyor.
Tamam.
Dikkatlice bakarsanız resimde kaç kişi olduğunu bulabilirsiniz. on saniye başladı.
Evet. Şimdi bir, şurada iki, üç, dört, beş. Yok yok bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonra altı, altı, yedi.
Sorunun cevabı dokuz.
Ya.
Bu fotoğrafta kamufle olmuş bir keskin nişancı var.
Nasıl yedi tamam.
Bakalım on saniyede bulabilecek misiniz?
Keskin nişancı, keskin nişancı yok. Yalan. Oğlum yalan lan, yok. Benim gözlerim mi?
Dikkatli bakınca silahın namlusunun yuvarlak
Oha oha. Arkadaşlar bakın orada bir adam falan yok. Bakın o daire işaretlediği yere bakar mısınız? Bir bakın, ben de bakıyorum. Yok. Ha bir dakika. Yok ya. Aa, gizlenmemiş. Yok bir dakika.
Aa, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki soru.
Gözüktüğünü görebilirsiniz.
Hileli soru. Yani ben göremedim, siz görebilirsiniz.
Adamın biri dikdörtgen biçiminde ve her cephesi güneye bakan bir ev inşa ediyor. Evi kocaman bir ayı ziyaret ederse bu ayı ne renk olur? Hızlı düşün. on saniyen var.
Bir dakika bir dakika ben soruyu duyamadım.
Ve her ce-
Bir dakika.
dikkatli bakınca silahın namlusunun yuvarlaklığı gözüktüğünü görebilirsiniz.
Bir dakika bu değil. Evet.
Adamın biri dikdörtgen biçiminde ve her cephesi güneye bakan bir ev inşa ediyor. Evi kocaman bir ayı ziyaret ederse bu ayı ne renk olur? Hızlı düşün.
Beyaz.
on saniyen var.
Beyaz yani. Ayların rengi genelde beyaz olur. Ya da bazen de kahverengi olabiliyor. Yok, beyaz. Beyaz.
Doğru cevap beyaz olacak. Her cephesi güneye bakan ev Kuzey Kutbu'ndadır.
Oh yeah.
İşlemleri on saniye içinde yap. bin al, kırk ekle. bin daha ekle. otuz ekle. bin daha. Artı yirmi, artı bin ve artı on.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. <laughs> Durduracağım. Bir dakika, şimdi şöyle yapacağım. Bir dakika. Aklımdan hesaplayacağım. Şimdi bin, iki bin, üç bin, dört bin, dört bin kırk, elli, altmış, yetmiş, dört bin yetmiş, dört bin seksen, doksan, beş bin. beş bin değilse ağzına tüküreceğim. beş bin. Bak beş bin. Hadi.
Cevap beş bin ise yanlış cevapladınız.
Oha!
Doğru cevap dört bin yüz. Emin olmak için.
Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar bir dakika. Bir hesaplar mıyız? Bakın. Şurada bin. Şu şeyleri geçiyorum. Binleri sayacağım, sonra onları sayacağım. Arkadaşlar bakın. bin, iki bin, üç bin, dört bin, tamam mı? dört bin kırk. Ondan sonra dört bin kırk, dört bin elli, dört yüz altmış, dört bin yetmiş, dört bin seksen, dört bin doksan, bir on daha beş bin. Nasıl ya? Abi oha.
Cevap beş bin ise yanlış cevapladınız.
Nasıl?
Doğru cevap dört bin yüz. Emin olmak için hesap makinesini kullanabilirsiniz.
Gerçekten gerçekten böyle mi? Videodan sonra gidip bakacağım.
Aylin'in babasının beş kızı var. Birincisi Çaça, ikincisi Çeçe, üçüncüsü Çiçi, dördüncüsü Çoço. Beşincisinin adı ne? İyi düşünün. on saniyeniz başladı.
Ya biliyordum, unuttum. Bir dakika, biliyordum unuttum ya bu soruyu. Biliyordum ama unuttum. Bir dakika soruyu durdurdum. Unuttum ya. Aylin miydi neydi, unuttum.
Eğer cevabınız Çuçu ise yanlış.
Unuttum.
Doğru cevap Aylin olacak.
Doğru cevap vermişim.
Bir koşuda
Aylin neydi demiştim. Aylin'miş. Doğru cevap verdim.
Eğer cevabınız Çuçu ise yanlış.
Doğru cevap vermişim.
Doğru cevap Aylin olacak.
Yanlış zannettim.
Bir koşuda sonuncuyu sollarsan hangi sıralamaya çıkarsın? Mantığınızı konuşturun. on saniyeniz başladı.
Bir dakika. Bir koşuda sonuncuyu sollarsan koşuda sonuncuyu sollarsan hangi sıralamaya çıkarsın? Şimdi bir koşuda sonuncuyu solladın. Bir dakika. Çok kafam karıştı. Bir solun abi yok. Bir koşuda sonuncuyu sollarsın. Hangi sıralamaya çıkar? Birinci. Bir dakika. Birinci. İki kişi yarışıyorsa birinci herhalde. Ama sollanmaz ki.
Sondan ikinci dediysen yine yanıldın.
Yine sollanmaz herhalde.
Biraz düşünün arkadaşlar. Sonuncuyu nasıl sollarsınız? Sen onun arkasındaysan o sonuncu olamaz değil mi?
Evet.
Cevabı
Doğru. Solda yani zor sollarız. Nasıl sollayacağız ki? Evet, yine doğru cevap verdim. Allah'ım aptal değilmişim. <laughs>
mümkün değil. Son sorumuza geldik. Resimde E harflerinin arasına saklanmış bir F harfi var. on saniyede bulabilecek misiniz?
Oha, manyak gözlerim var abi, buldum. Buldum, söylemiyorum, siz de bulun.
on saniye içinde bulanları tebrik ediyoruz.
Evet. Aşağıda, en aşağıda. En aşağıda üçüncü sırada.
Videonun sonuna geldik. on sorunun kaçına doğru
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gerçekten çok eğlendik. Ee, birçoğu soruya doğru cevap verdik. Hatırlarsan bir tek e, bir tane soruya yanlış cevap verdik. O da bin artı bin artı bilmem beş bin demiştik. dört bin yüz çıktı arkadaşlar. Ben bakmaya <laughs> gidiyorum videoyu kapattıktan sonra. Arkadaşlar eğlendim. Kanalıma abone olmayı, videomda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.